Aynı düzlemde bulunan A, A artı B ve B artı C vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre C vektörünün yönü ve büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şekildeki A artı B vektörü, A vektörü ve B vektörünün başlangıç ve bitişleri arasında yer alır. Başlangıçta A vektörü olduğuna göre A artı B vektörünün bitişine kadar çizilen bu vektör B vektörüdür. B artı C vektörü de B vektörü ile C vektörünün başlangıç ve bitiş noktaları arasında yer alır. Başlangıç noktasına az önce bulduğumuz B vektörü çizilirse bu vektörün ucundan B artı C vektörünün ucuna kadar çizilen bu vektör de C vektörüne eşittir. Öyleyse C vektörü artı Y yönünde 4 birimdir. Cevap E şıkkıdır.